Bildirim zilini açıp kanala abone olup paylaştığımız son dakika haberlerimizden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Türkiye gelişmeleri ve son dakika haberleri.
Askeri uzmanların açıklamalarına göre hukuki, diplomatik ve kapasite olarak Türkiye Doğu Akdeniz'de daha üstün durumda. Yunanistan'ın agresif tutumu sebebiyle Doğu Akdeniz'deki gerilim sürüyor. Türkiye'nin uluslararası çıkarlarını korumak üzere şu anda stratejik savunma içinde olduğunu söyleyen askeri kaynaklar, Yunanistan'ın Türk unsurlarını saldırması halinde misliyle karşılık vereceğini vurguluyor. Yunanistan'ın Akdeniz'de Navtex ilan edilen bölgede Türk unsurlarına yönelik herhangi bir saldırıda bulunması durumunda, Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'in elli birinci maddesi gereği meşru müdafaa hakkını kullanacağını işaret ediliyor. Doğu Akdeniz'deki gerilimin geniş çaplı bir çatışmaya dönüşmesi halinde Yunanistan'ın bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'nı ve bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması ile elde ettiği bazı kazanımları kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabileceğinde dikkat çekiliyor. Böyle bir durumda özellikle Yunanistan'ın Türkiye'ye yakın olan adaları kaybedeceğine işaret ediliyor. Atina'nın Lozan ve Paris Antlaşmalarında elde ettiği kazanımları devam ettirme niyeti varsa, Türkiye ile gerginliği arttırmak değil, kazan kazan formülüyle masaya oturması gerektiğine vurgu yapılıyor. Askeri uzmanlara göre Antalya'nın hemen iki kilometre ötesinde Meis Adası, Ayvalık'ın beş mil ötesindeki Midilli Adası, Çeşme'nin hemen karşısındaki Sakız Adası'nı Yunanistan'ın Türk ordusuna karşı müdafaa etmesinin mümkün olmadığına dikkat çekiliyor. Kaynaklar hukuki, diplomatik ve askeri olarak da Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de daha üstün durumda olduğunun altını çiziyor. Fransa'nın desteğinin göstermelik olduğunu ifade ediliyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komutanı kademesi, Oruç Reis araştırma gemisinin refakat eden askeri gemilerin komuta edildiği donanma komutanlığından incelemelerde bulundu. Akar, bölgeyle alakası olmayan bir müttefikimizin Doğu Akdeniz'de askeri varlığını güçlendirdiğine yönelik açıklaması müttefiklik ruhuyla bağdaşmıyor dedi. Doğu Akdeniz'de sular ısınıyor. Yunanistan'ın Mısır ile yaptığı korsan deniz yetki anlaşmasının ardından Türkiye harekete geçti. Oruç Reis Doğu Akdeniz'de petrol ve doğalgaz arama faaliyetlerine başladı. Bütün bu gelişmelerin ardından Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilimi değerlendiren uzmanlardan son dakika açıklamaları geldi. Uzmanlar süreç sonunda Yunanistan'ın gayri hukuki olarak elde ettiği Kıbrıs ve on iki adayı kaybedebileceği ifade etti. Türkiye'nin Navtex ilan etmesi ve bu kapsamda Oruç Reis araştırma gemisinin yeni sismik araştırma faaliyeti için Doğu Akdeniz'e göndermesi üzerine Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan kıta sahanlığı gerilimini değerlendiren uzmanlar, Yunanistan'ın Ege ve Doğu Akdeniz'de hamlelerde bulunmasının bölgede tüm dengeleri Verebileceğini söyledi. Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mesut Hakkı Çaşın, Ege ve Doğu Akdeniz'de bin dokuz yüz on beşteki tarihi hatası devam eden bir yanılsama içerisinde olduğunu söyledi. Yunanistan'ın yüz ölçümü on kilometre kare olan Anadolu'ya iki kilometre, Yunan anakarasına ise beş yüz seksen kilometre uzaklıkta olan bir adanın kırk bin kilometre kare genişliğinde kıta sahanlığı alanı yaratmasının uluslararası hukuk uygun ve gerçekçi bir tez olmadığını altını çizen Profesör Doktor Çaşın şöyle devam etti. Türkiye Ege'nin olduğu kadar Doğu Akdeniz'in de vazgeçilmez egemen devleti olup koskoca Anadolu Yarımadası'ndan beş yüz otuz üç kilometrelik kıyısı var. Dolayısıyla deniz hukukunda ana kıtanın adalara ve denize hakimiyeti prensibinden yararlanabilecek avantajlı bir ülkedir. İlan edilen Navtex, Türkiye ve Libya arasında imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırması anlaşmasında bağımsız değil. Birleşmiş Milletler'e bildirilen bir anlaşma olmasına rağmen Yunanistan anlaşmayı kabul etmeyerek gerginlik yaratmaktadır. Türkiye haklarından vazgeçmeyecektir. Diplomasiyle sorunu çözmek isteyen Türkiye, Yunanistan'a şans verdi. Yunanistan ise tam tersine fırsatçılık yaparak Mısır ile kıta sahanlığı münhasır ekonomik bölge sınırlandırma anlaşması imzaladı. Doğu Akdeniz'de ve Ege'de statükoyu bozacak askeri bir müdahalenin Yunanistan'a adaları ve Kıbrıs kaybettireceğini belirten Profesör Doktor Çaşın, hukuki ve askeri bir güç kullanmaya zorlanması durumunda Türkiye'nin Uşi Anlaşması defterini açacağına dikkat çekti. Doktor Çaşın, Türkiye Doğu Akdeniz'de zannedildiği gibi yalnız değil. İtalya ve Malta ile önemli ilişkileri var ve Türkiye on iki adanın statüsünü İtalya ile tartışacaktır diye konuştu.